Sevgili seyirciler, yeni bir beşte bir K programına hoş geldiniz. Bugün yine önemli konu ve konuklarım olacak. Bu hafta sizlere Türkiye'de ve dünyadan önce dünyada öne çıkan gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. İsterseniz ilk olarak Türkiye'yi de ilgilendiren bir meseleyle başlayalım. Bu hafta Güney Kıbrıs Rum kesiminin aldığı skandal bir karar gündeme bomba gibi düştü. Güney Kıbrıs Rum kesimi terör örgütü P K K'nın Suriye'deki uzantısı Y P G'ye temsilcilik açmak için izin verdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu buna çok sert tepki gösterdi. Güney Kıbrıs Rum yönetimine ateşle oynamayın mesajını gönderdi. Kıbrıs Türklerine yönelik bir saldırı olursa bedelini ödeyeceklerini de belirtti. Tartışmalar devam ederken isterseniz bu karara ilk tepki gösteren isimlerden birine gidelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Tahsin Ertuğruloğlu şu anda konuğum. Tahsin Bey, şu anda en çok merak edilen acaba bu ofis açma kararı ne anlama geliyor? Size bir bilgi geldi mi bununla ilgili?
Evet, e, tabii derneğe temsilci, temsilcilik açma yetkisinin verilmesi e, yeni bir olaymış gibi e, yansıtılmaya çalışılıyor. Bence bu doğru değil. Yani Rum e, P K K işbirliği geçmişten beri var olan bir ilişki. E, şimdi bu ilişkiyi resmileştiren bir sözde Kıbrıs Kürt Dayanışma Derneği adı altında bir e, derneğe e, temsilcilik açma yetkisi verilmiş. Her şeyden önce bu derneğin adı yanlış bir kere. E, Kıbrıs denmesi doğru değil, e, gerçeğin çarpıtılmasıdır. E, bu Rum e, sözcüğüyle değiştirilmesi gerekir. Kürt sözcüğü de doğru bir e, ifade değil. E, bu P K K e, olarak değiştirilmesi gerekir. E, her zaman söylemişizdir. E, sorun e, Kürt sorunu değil, P K K terör sorunudur diye. Dolayısıyla e, bana göre iki terörist e, yapının işbirliğinin e, resmileştirildiği bir olay olarak değerlendiriyorum. Bildiğiniz gibi Güney Kıbrıs e, Rum yönetiminde Elam ismiyle bir terör örgütü vardır. Yani geçmişin E O K terör örgütüne e, andıran bir e, Elam terör örgütü vardır. Ve maalesef bu örgüt e, Güney Kıbrıs'taki e, Rum Meclisi'ne iki milletvekiliyle giriş yapan bir örgüttü. Son seçimlerde e, oylarını yüzde yüz artırarak iki milletvekilini dört milletvekiline e, çıkarmış bulunuyorlar. Yani aslında bu e, Elam P K K e, terör yapılandırılmalarının e, dayanışmasını e, ortaya koyan bir şeydir, temsilciliktir. Şaşırtıcı değildir. E, P K K'nın nasıl cani bir e, örgüt olduğunu yıllardır anavatanımızdaki e, terör olaylarıyla çok iyi takip ediyoruz, biliyoruz. Masum insanları katleden bir örgüt olarak. E, Rum tarafının da Kıbrıs adasında e, bir soykırım girişimini e, gündemine alan ve Kıbrıs Türklerini e, yaşlı, genç, çocuk, e, kadın, erkek demeden toplu mezarlara canlı canlı gömen bir e, Rum e, terörünün varlığı da e, dikkate alınırsa, dediğim gibi iki terör yapılandırılmasının bir işbirliği e, e, ortaya konmuştur. Bir temsilcilik açma yetkisi verilmiştir. E, dediğim gibi bu yeni bir olaymış gibi yansıtılmaya çalışılıyorsa doğru değil. Güney Kıbrıs'ın P K K teröristleriyle yakın işbirliği içerisinde olduğu yıllardan beri yaşanan bir realitedir. Dolayısıyla İnşallah bir çılgınlığa dönüşmeyecek olan bir yapılandırmadır ama bu yönde benim ciddi kuşkularım vardır. Çünkü Güney Kıbrıs Rum yönetiminin de P K K terör örgütünün de çılgınlıklarıyla bilinen yapılandırmalar olduğu bilinen bir olaydır. E, silahsız, e, silahlanmaya yoğun e, milyarlarca dolar, euro harcayan bir Rum yönetimi var. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Güney Kıbrıs'a uyguladığı silah ambargosunun hafifletilmesi gerçeği var. Yunanistan'ın e, inanılmaz bir silahlanma kampanyasına giriştiği milyarlarca dolarlık, e, euroluk e, ki buna da bakarsanız batmış bir ekonomileri e, ortadayken olmayan milyarlarca eurosunu e, silahlanmaya harcayan bir Yunanistan var. E, Orta Doğu'daki sorunlar malum ortada. Mavi Vatan'daki sıkıntılar ortada. E, bu örgütlenmenin var olan, varlığını başından beri bildiğimiz tehlikelerin, tehditlerin yeni bir e, tezahürü olarak e, yorumluyorum. Şaşırtıcı değil ama paniğe kapılacak bir durum da değil. E, Türk milleti Anavatan Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk halkı kendisine yönelik tehditleri, tehlikeleri çok iyi bilen ve bunları başarısız kılacak bilinç ve güce de sahip olan milletiz. Gereği ne gerekirse gereği yerine getirilir. Her zaman vurgulamışımdır. Bundan gurur duyarız. Türk milletinin kimseye bir düşmanlığı yoktur. Ama kendisine düşmanlık yapanlara da e, ders vermesini tarih boyu ortaya koymuştur. Koymaya da devam eder.
Rum kesimiyle bu konuyla alakalı bir görüşmeniz oluyor mu acaba karşılıklı?
Hayır, resmi Kıbrıs konusu bağlamındaki resmi e, görüşmeler e, yoktur. iki bin on yedi Crans-Montana görüşmelerinin çökmesiyle e, bildiğiniz gibi Türk tarafı aynı şeyleri tekrarlayarak e, farklı netice beklemek mümkün değildir diyerek e, Rum tarafının devlet, Türk tarafının da o devletin sözde bir toplumu muamelesi gördüğü sürece yeni müzakerelere başlanmayacağı politikasına geçilmiştir. Doğru olan politika da budur. Çünkü adada tek devlet vardır politikası son derece yanlıştır. Gerçeği yansıtmıyor. Adada iki devlet vardır. Bir Rum devleti vardır, bir de Türk devleti vardır. Masaya oturulacaksa eşit statüye sahip iki devlet masaya oturması gerekir. Bundan sonra eğer yeni müzakereler gündeme gelecekse bu zeminde iki devletin müzakere edeceği bir süreç gündeme gelebilir. Bunun dışında dediğim gibi Rum tarafının dünya tarafından devlet olarak kabul edilmesi ve sözde Kıbrıs Cumhuriyeti'nin tek devleti diye muamele görmesi ve bizlerin ise adına Kıbrıs Cumhuriyeti denen o Rum devletinin sanki bir toplumuymuşuz gibi muamele, muamele görmemiz kesinlikle yeni müzakere süreçlerini gündeme getirmeyecektir. Yeni bir sayfa açmışızdır. Geç, gerçek bir politikaya, sağlıklı bir politikaya ulaşılmıştır. Kıbrıs adası tek adadır ama iki devlet vardır bu adada. Bunun bir örneği de mesela Haiti ile Dominik Cumhuriyeti'nin var olduğu adadır. Yani tek ada olmak bizim burada tek devlet olmamız gerekir iddialarını şey gerekli kılmıyor. Adada iki devlet vardır ve bu iki devletin müzakereleri sonucunda da çok çok olacak olan iyi komşuluk ilişkileri içerisinde iki devletin yoluna devam etmesidir. Herhangi bir ortaklığın gündeme gelmesi söz konusu değildir. Zaten herhangi bir ortaklık sağlıklı bir ilişki, sağlıklı bir netice değildir.
E, dolayısıyla aynı adadayız ama iki ayrı farklı e, egemen devletiz. İki ayrı halk vardır. E, iki ayrı demokrasi vardır. İki ayrı hukuk vardır. E, bu iki devlet iyi komşuluk ilişkileri içerisinde aynı adada komşular olarak yollarına devam edebilir. Ama Rum tarafının hayal ettiği ve sözde federasyon aldatmacalarıyla sanki tek devlet olarak e, yolumuza devam edebiliriz, Avrupa Birliği güvencesi içerisinde hiçbir sıkıntımız da olmaz politikasına hiçbir şekilde prim verecek değiliz. Avrupa Birliği'nin tarafsız bir örgüt olmadığını da çok iyi biliyoruz, yaşıyoruz. Avrupa Birliği soruna taraf bir e, örgüttür. Birleşmiş Milletler de soruna taraf bir örgüttür. Çünkü her ikisi de Rum tarafını sanki Kıbrıs Cumhuriyeti'nin yasal varisiymiş ve tek temsilcisiymiş gibi kabul ediyorlar. Ee, bunun Kıbrıs e, konusuyla yakından uzaktan e, doğru bir politika olmadığı ortadadır. Her, her zaman gündeme getirdiğim bir hususu tekrarlayayım. Bütün yabancı muhataplarımıza şu soruyu soruyorum. Size göre Kıbrıs Cumhuriyeti diye yasal bir devlet var mı diyorum. Var diyorsunuz. Tamam. Bu cumhuriyetin, bu devletin yasal bir hükümeti de vardır değil mi diyorsunuz? Evet vardır diyorlar. O zaman diyorum ve bu devlet de e, Birleşmiş Milletler'de üyedir. Avrupa Birliği'nde üyedir değil mi? Evet üyedir. O zaman diyorum bana çözmeye yardımcı olacağınızı iddia ettiğiniz Kıbrıs sorunun tarifini yapın. Nedir Kıbrıs sorunu? Yani yasal bir Kıbrıs Cumhuriyeti varsa ve bu cumhuriyetin yasal bir hükümeti de varsa bana Kıbrıs sorununu tarif edin. Verdikleri cevap yok. Çünkü buna cevap vermek e, mümkün değil zaten. Kıbrıs sorunu Rum tarafının Kıbrıs Cumhuriyeti diye kabul edilmesi sorunudur. Eğer bizden Rumların Kıbrıs Cumhuriyeti'nin yasal varisi olarak tanınmasını bizden istiyorsanız bu söz konusu değildir. Kıbrıs sorunu bir statü meselesidir. Güney Kıbrıs, Kıbrıs Cumhuriyeti değildir. Kıbrıs Cumhuriyeti diye tanınan devlet altmışta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti değildir. O tamamen bir Rum devletidir. Kıbrıs Türk halkı da o Rum devletinin Kıbrıs Cumhuriyeti adını çalmış Rum devletinin bir toplumu değildir. Bu ilk bu e, temel koşullar yerine getirilmediği sürece, yani adada iki ayrı devlet vardır gerçeği kabul edilmedikçe yeni müzakere süreçlerinin gündeme gelmesi söz konusu değildir. Yani Kıbrıs konusunun çözümüne yönelik Resmi müzakereler yoktur. iki bin on yedideki Crans-Montana sürecinin çökmesiyle bu e, şeyler, müzakereler e, bitmiştir. Ve dediğim şekilde eski formatıyla tekrarlanması mümkün değildir. Ama e, kişilerin günlük hayatıyla ilgili e, teknik komiteler adı verilen komiteler arasında e, temaslar yapılmaktadır. Ama bu temaslar Kıbrıs konusunun çözümüne yönelik resmi müzakereler diye yorumlanmaması gerekir. Çünkü öyle temaslar değildir.
Rum yönetiminin bu tavrını siz nasıl yorumluyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorlar aslında?
Şimdi Rum yönetiminin bunu yapması dediğim gibi bizi şaşırtan bir şey değildir. Çünkü kendisi de bir terör devletidir. Kendisi de soykırım girişimi yapmış. Hala daha bunun şeyiyle, rüyasıyla yoluna devam eden bir ırkçı, faşist bir Rum devletidir. Teröre prim veren bir Rum devletidir. Dolayısıyla P K K terör örgütüyle böyle bir ilişki içerisine girmesi beklenen bir olaydır. Türk düşmanlığı temelinde yapılan işlerdir. Güney Kıbrıs'ın Türk düşmanlığıyla yatıp kalktığı bilinen bir boyutudur. P K K terör örgütünün de Türk düşmanlığıyla hareket eden bir terör örgütü olduğu da bilinendir. Dolayısıyla tencere yuvarlandı, kapağını buldu misali bakmak lazım. Tabii ki bu iki taraf işbirliği içerisinde olacaklardır. Adanın bir Helen adasına dönüştürülmesi Rum tarafının yıllardan beri uyguladığı politikadır. Megali İdea denen pozisyonlarının, siyasetlerinin ta kendisidir. Bu adayı bir Helen adası olarak görüyorlar. Kıbrıs Türk halkını kendilerine eşit bir halk olarak görmüyorlar. Onlara göre biz bir Helen adasında bir azınlık olarak, işte Maronitler gibi, Ermeniler gibi bir Rum devletinin azınlığı olarak yaşama hakkına sahip olabiliriz en fazla, en iyi şekliyle. Dolayısıyla bizim bizimle herhangi bir eşitliği, herhangi bir e, egemen eşitlik, siyasi eşitlik e, hiçbir şekilde bunlara e, inanmayan, bunları öngörmeyen bir Rum tarafıyla gidiyoruz. E, P K K terör tarafına baktığınız zaman da işte anavatandaki terör eylemleri ortada, hedeflerinin ne olduğu ortada. Dolayısıyla Türk düşmanlığı temelinde gerçekleşen bu işbirliğinin bir çılgınlığa dönüşmemesi umuduyla bu olaya bakmak lazım, temkinli olmamız lazım. Çünkü çılgınlığa müsait taraflardır bunlar. Gerek Güney Kıbrıs Rum tarafı gerekse P K K çılgınlığa müsait yapılardır. Biz de Bu gelişmeleri yakinen takip etme ve e, en ufak bir e, tehdidi e, daha gündeme gelmeden e, sonuçlandırma e, kararlılığıyla, gücümüzle e, yolumuza devam edeceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir Türk devletidir. E, biz burada Türk milletinin kopmaz unsurlarıyız. E, dolayısıyla anavatan, yavru vatan birlikteliği ve dayanışmasıyla karşımızda olan tehditleri e, çok net e, bilerek, takip ederek ve bu tehditleri boşa çıkaracak şekilde hareket ederek yolumuza devam edeceğiz.
Çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.